Merhaba, ben Özel Gaziantep Kolej Vakfı Ortaokulu'ndan altıncı sınıf öğrencisiyim. Adım Sarp Efe Çelik. Teknolojik gelişmeleri takip etmeyi, yeni şeyler keşfetmeyi çok severim. Teknofest yarışmalarını da ilgiyle takip ediyorum. Bizim projemiz ise e, geçenlerde çocuk kaçırma olayı çok arttı. Biliyorsunuz ki Antep'te bir çocuk kaçırıldı. Bu gerçekten hepimizin kalbine dokundu. Biz de bundan dolayı, biz de bundan dolayı e, bir bileklik tasarladık. Bu bilekliğin içinde hem ses çalabileceğiniz bir hoparlör küçük hem de e, onu takip edebileceğiniz bir G P S bulunmakta. Bu, bu e, bileklikten üç tane var ki e, bu hırsızı kaç-, bu çocuğu kaçıran kişi bunun hangisinin olduğunu bilmeyecek. İşte bu yüzden biz de projemizin geçerliliğini arttırmayı düşünüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben Ada Yağmur Dapan. Özel Gaziantep Kolej Vakfı Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim. Teknolojik gelişmeleri de takip etmeyi, yeni şeyler keşfetmeyi çok severim. Teknofest yarışmasını da ilgiyle takip ediyorum. Arkadaşımızın bahsettiği akıllı bileklik, arkadaşımın da dediği gibi çocuk kaçırılma olaylarını azaltacak. Ee, azaltacak. Ayrıca, e, hocam bir dakika. Arkadaşımızın bahsettiği de bil-, e, akıllı bileklik projesi sayesinde, e, çocuk kaçırma olaylarının azalacağını umuyoruz. E, bu ve bu bilekliğin içindeki G P S'in hangisinde olduğunu bilemediği için üç, e, üçte bir, bir, üçte birlik bir şansla bilebilecek ve bu şekilde bize zaman kazandıracak ve G P S ile en yakın, e, en yakın, e, polis kurumuna, en yakın, e, en yakın poli-, e, en yakın polislerin olduğu binaya, e, haber gelecek ve böylece çocuk kaçırma olayları azalacak.
Bir.
Biz aslında üç kişiydik.
Ay, ve arkadaşımız takımımızın tasarım, tasarım yönüyle uğraşıyordu.
Ama arkadaşımız hasta olduğu için bugün burada değil.
Evet, e, ancak onun, e, burada olmasını umuyoruz.